Allah kolaylık versin hepinize.
Evet Arzu Hanım.
Evet, merhaba.
Şöyle dikkatimi çekti. Benim düşündüğümü yaptın. İlk önce raguya başladın.
Hı.
Sosu çünkü doğrusu odur. Çünkü onun çok uzun kaynaması lazım. Hamur da tabii dinlenmesi lazım ama ragu daha önemli buradaki şey.
Ben onu düşünerek kıymalı yapmıyorum, sebzeli yapıyorum.
Öyle mi?
Çünkü kıyma zaten yapılmaz 20-45 dakikada falan.
Vay. Çok zor, evet.
Evet, o yüzden böyle bol sebzeli, 7-8 sebze olacak içinde.
Çok güzel.
Güzel bir lazanya olacak sebzeli.
Gel kamera. İçine bak. İçinde haşlanmış ıspanak var. Hamuru yeşil oluyor. Görüyor musun?
Oh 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 oh. Antonio coştun bakıyorum.
Coştum ya.
Ne oldu? Kettle faciası mı yaşadın?
Ya şef, bir şey olmadı. Buz arıyordum.
Buz. Her yer su içinde. Geçmiş olsun Antonio.
Sağ, daha yardımcı oldu. Tezgahı temizleyeyim. Vardı şef.
Evet, evet. Antonio bir anlat bakayım neli ne yapıyorsun?
Arkadaşlar son 30 dakika.
Bak Ayhan abini duydun, son 30 dakika.
Yarım saatimiz kaldı.
Yarım saat.
Şefim, şimdi bunları pişireceğim.
He canım. Evet. Ha, yok yok ben yemeyeyim.
Okey.
Bana dokunuyor. Peki kıyma, defne yaprağı bol. Biraz fazla bol. Sonra ya ben <laughs> peki lazanyalar, hamurlar,
Lazanyalar, ricotta, ricotta.
ricotta,
Ama sen her şey hazır. Şimdi bileceğim. Sadece buz almam gerek. Tezgahımı temizlemem gerek.
buz. Buzu ne yapacaksın?
Buz çünkü bunları pişireceğim. Hemen soğuk suya koymam gerek.
Ha, soğuk suya koyacaksın.
Evet.
Ha. Biraz anlatsana neli yapıyorsun?
Şimdi normal standart bolognese yapıyorum.
Yani şeyli, kıymalı.
Kıymalı.
Burada ne var? Domates sos mu?
Evet, domates sosu, kıyması, her şey içerisinde.
Ha, bu her şey burada.
Evet.
Ha. Peki. Hen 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 ten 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 ten. Jaws geliyor bak arkadan. Ten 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 ten.
Önce biraz açsaydın, ondan sonra koysaydın oraya.
Ha?
Önce biraz merdaneyle açsaydın.
Ya açmadı mı hamurlarını? Daha demin hamurları vardı orada. Yeniden mi hamur yapıyor Antonio? Niye? Yapıştı.
Unlamadan açmak büyük cesaret. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Unladım unladım. Şu anda siz geldiğinizde unlama saati geldi.
Ha.
<laughs>
Tamam, her şey yine benim başıma mı geliyor?
Yok yok yok. Unum orada. Unum. Tamam.
Peki, yok.
Tutun şöyle. <laughs> Geliyor.
<laughs> Ya ben böyle bir rahatlık görmedim ya. Git orada yap. Gel. Gel, olmaz öyle. Gel. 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 Bir de ikiye böl çalış. O kadar uzun olmak zorunda değil makineden geçirirken. Kontrollü. Evet. Böl ikiye. Evet. Diğer tarafı unlu mu?
Unlu, tezgah unluydu ya.
Her yer unlu zaten. Hiç şöyle bir tadına baktın mı şurasından şöyle?
Baktım. Siz de bakın. Temiz kaşık.
Ben bakmam. Ben bitmiş ürüne bakıyorum.
Tamam, ben baktım. Güzel.
Şimdi ne yapacaksın? Lazanya, beşamel, sebze mi?
Doğru.
Tuzu, baharatı filan yerinde mi?
Her şeyin tadına baktım.
Ricotta niye var?
Ne olur ne olmaz.
Ha, kötü gün için. Peki, mantıklı. Üstüne kaşar rendesi var mı? Öyle değil. Öyle değil.
Yok, ölçüyorum.
Öyle değil.
Bıçakla.
Öyle değil.
Söyleyin.
Böyle.
Islak ıslak ıslak.
Böyle.
Tamam.
Yani öyle değil, kapla.
Katı mı diyor? Şimdi koyacağım beşinciyi koyuyorsun şu an.
Üçüncü, dördüncü galiba. Bence dördüncüyü.
Beş. Ama emin değilim.
Bence dördüncüyü.
Bence 5 değil ya.
Hamur bezesinden yola çıkarak söyledim bak, orada kalan.
Ha, yok ben bakıyorum da ondan dedim de gene de yanılıyor da olabilirim.
Sanki dördüncüydü diye biliyorum.
Bir ara Murat'a baktım ne yapıyor diye.
Sen de sanki baktın ya.
Antonio attı galiba.
Bakıyorum ben hep seninle konuşuyorum da izliyorum bak.
Suyunu koymuyoruz ki dağılmasın sonra. Su lazım değil. Normalde daha fazla vaktim olsaydı suyun tamamen çekilmesini bekleyecektim. Ama olmayınca. Murat fırına koydun mu?
Aha.
Şimdi mi?
Aha.
Antonio fırına koydun mu?
Tabii.
Helal olsun Antonio. En erken sen attın.
Benim tabağım benim kişiliğimi gösterir. Bu da çok renkli bir tabak. Beni yansıtıyor. En güzel lazanyayı ben yaptım. İnşallah içi de pişer. Vallahi yoruldum ya.
Arkadaşlar şimdi eğrisiyle doğrusuyla bir saat içinde lazanya yaptılar. Bence kolay bir iş değil. Yani hem hakkıyla yapacaksın hem kıvamında yapacaksın.
Hamur yap, raguyu yap, pişir.
Ondan sonra hamur yapacaksın. Tabii, tabii. Kim gider?
Murat gider.
Murat.
Şefim ben bugün kim gideceğine değil de kim birinci olacağını
Şef kim gider dedi. Bence Ülcü yapar.
Ben kim gider diye soruyorum ya. Sen
Tamam şef.
Burada sorular
Arzu abla gider.
Arzu gider.
Evet.
No.
Son bir dakikanız.
Da Arzu gider.
Bence de Arzu gider.
Ters totem mi yapıyorsun?
Antonio gider.
Murat.
Murat gider.
Ben Antonio dedim.
Arzu.
3 Arzu.
Arzu. 2 Antonio, 1 Murat mı?
2 Murat.
Murat kim dedi?
Murat, Antonio.
Ben dedim.
Sen mi dedin?
Peki. Arkadaşlar son 30 saniyeniz. Tezgahlarınıza koymak için çıkartın fırından lütfen.
Çıkartın fırından. Vay Murat, güzel pişmiş. Rengi de mükemmel ve eşit. Tabii sen birkaç sefer çevirdin tepsiyi içeride.
Yok şefim, fırın teknolojisi sayesinde çevirmeme gerek kalmadı. Her tarafı da eşit bir şekilde pişti.
Yani pişirme esnasında başında durmana gerek kalmıyor.
Aynen şefim. Hem kolay hem harika pişti lazanya.
Bravo Murat.
Son 10 saniye.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ve lazanya etabının sonudur. Şimdi arkadaşlar tabaklama ve tadım aşamasına geçmeden önce her lazanyanın olduğu gibi sizin lazanyalarınızın da biraz dinlenmeye ihtiyacı var. Biz de şuraya tadım masamızı kuralım o zamana kadar, arkasından da tadıma geçelim. Ellerinize sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.